WorldFood Istanbul 3. katılışımız. Gayet memnunuz. Geçen sene pandemiden dolayı katılamadık ama geçen seneki fuarın da gayet güzel geçtiğini duyduk diğer çevre arkadaşlarımızdan. Bir önceki yıl da iyiydi ama bu yıl en iyi yılı gibi görünüyor. Bayağı bir katılımcı var, alım heyetleri var. Onun için bizim için yani kilit öneme sahip fuarlardan birisi. Yabancı katılımcı yoğun, özellikle sirke sos grupları ve kuru üzüm için daha çok ihracata yeni pazar ve müşteri bulmak amacıyla geldik. Ama yani dediğim gibi katılım çok yoğun ve nitelikli kişiler geldi genelde. Onun için memnunuz, çok memnunuz. Önümüzdeki yılda kesinlikle World Food'a katılmayı düşünüyoruz. Çünkü bizim için verimli geçen ve İstanbul'daki veya iç piyasadaki en önemli ve en büyük organizasyon olduğu için kesinlikle katılacağız önümüzdeki senede.